Staj ve çıraklık mağdurları Zafer Meydanı'nda stand açacak. Afyonkarahisar Staj ve Çıraklık Sigortası Mağdurları Derneği, Zafer Meydanı'nda stand etkinliği düzenleyecek. Staj ve çıraklık yaptıkları dönemde sigortaları yapılan ancak EYT kapsamında ve emeklilik şartlarında hesaba dahil edilmemesi sebebiyle emekli olamayan staj ve çıraklık mağdurları Anıtpark karşısındaki Zafer Meydanı'nda stand açacak. 10 Eylül Pazar günü saat 11.00 17.00 arası açılacak standta yeni üye çalışmaları ve mağduriyetin giderilmesi için broşür dağıtımı yapacaklar. Afyonkarahisar Staj ve Çıraklık Sigortası Mağdurları Derneği Başkanı Tarık Elmas, meslek liseleri ve çıraklık eğitim okullarında 12 yaşından itibaren çırak olarak, 15 yaşında da stajyer olarak çalışma hayatına başladıklarını ancak bir işçi gibi çalışmalarına rağmen kendilerine öğrenci muamelesi yapıldığını söyledi. Açılan standa valilikten izin alındı. Başkan Elmas, pazar günü gerçekleştirecekleri etkinlik için valilikten izin alındığını belirterek, meslek liseleri ve çıraklık okullarında staj ve çıraklık başlama tarihinde ilk işe girişte SGK tescil kartları verilerek, sigorta girişlerimiz yapıldı. Öğretmenlerimiz bu sigorta başlangıcın faydasını göreceksiniz demişlerdir. Fakat ilerleyen dönemlerde dönemin hükümetlerince çıkarılmış olan yasalar ile Sosyal Sigortalar Kurumu giriş tarihlerimiz yatırılan primlerin sadece meslek hastalıkları, iş kazalarını karşılayacak kısa vadeli koldan yatırılmasından dolayı emeklilikte sigorta başlangıcına sayılması engellenmiştir. Pazar günü açacağımız stand ile hem üye çalışması hem de mağduriyetimizi broşürlerle anlatmayı hedefliyoruz. Valilik izni ile bu etkinliği yapacağız, dedi.